Çevremizde ne beş vakit ne cuma ne de bayram namazı kılmayan insanlar var. Sorulduğunda biz de Müslümanız diyorlar. Ancak bu kişilere namaz kılması söylendiğinde çalışmak da ibadet diyorlar ve namazı kılmıyorlar. Bu kişilerin cenaze namazı kılınır mı ve bu kişilere selam verilir mi?
İnsanların yeryüzündeki en büyük vazifesi ve en önemli vazifesi tek olan Allahu Azimüşşan'a kulluk etmektir. Kişi bu vazifeyi yerine getirmemesi durumunda Müslümanın yapması gereken ameli icra etmemiş olacağından Müslüman ismiyle anılmaya müstahak olmaz. Ve bu vazifelerin en önde geleni de şüphesiz imandır, inançtır. Çünkü inanç olmadıkça yapılan ibadetlerin hiçbir kıymeti yoktur. Bir hocamız, Ahmet Vanlıoğlu hocamız, Rabbim kendisine sıhhat, afiyet nasip eylesin.
Amin.
Bu aralar ciddi anlamda rahatsız. O sohbetinde bu konuları işlerken şöyle bir örnek veriyor idi. Elde bulunan parmaklar, bu parmakları ibadet gibi değerlendirecek olursak bu parmaklar nereye bağlı? Ele bağlı. Elde kola bağlıdır. Kol olmayınca parmakların hiçbir hükmü yoktur. İşte o kol imandır. İman olmayınca hiçbir amelin hükmü yoktur. Ki bununla alakalı daha birçok nakilde vardır. Bir de imanda istimrar vardır. Amelde ise istimrar yoktur. Ne demek? İtikat, inanç hiçbir zaman kesikliliği kabul etmez. Yani ben bugün imanlıyım ama yarın bir saatliğine imandan çıkacağım şeklindeki bir düşünce insanı o anda imansız yapar. Ama diğer emirler bu kabilden değildir. Yani ibadetler bu kabilden değildir. İbadet namazla kişi mükellef olur, namazını kılar, vazifesini yerine getirir ve şu an için namaz kılmakla mükellef değildir. Orucunu tutar, vazifesini yerine getirilir ve bundan sonra daha oruçla mükellef değildir. Ama imanda devamlılık esastır, asıldır. Bu sebeple iman hiçbir zaman inkıtaya, kesikliğe uğramaması gerekir. İmandan sonra en önemli ibadet ise şüphesiz namazdır. Ki Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam günde 5 vakit namazı bir kişinin evinin önünden akan bir ırmağa benzetiyor. O ırmakta günde 5 defa yıkanan bir insanda nasıl ki bir kir kalmıyor ise, kalması mümkün değil ise, günde 5 vakit namazını kılan bir kimsenin de günah namına üzerinde bir şey kalmayacağı ifade edilmekte.
Bu sebeple namaz imandan sonra en önemli ibadettir. Ama ehli sünnete göre amel imandan bir cüz değildir. Yani iman başka bir şey, amel daha başka bir şeydir.
Başka bir şey.
Bunları birbirine karıştırmamamız gerekir. Bir insan namazın farziyetini kabul etmez ise bu insan iman dairesinden çıkmıştır. Velev ki namazını kılmış olsa bile. Diğer bir yönden insan namazının farziyetini kabul ettiği halde namaz kılmıyor ise bu durumda bu insan için biz iman dairesinden çıktı demeyiz. İsterseniz meseleyi şu şekilde şamalandıralım.
Evet.
Namazı kılmayan bir kimse neden kılmıyor? İkiye ayıralım. Namazın farziyetini inkar ettiği için kılmıyor veyahut da namazı hafife aldığı için kılmıyor, ona hakaret ettiği için kılmıyor. Bu insan zaten Müslüman olmadığına dair ittifak vardır, görüş birliği vardır. Her ne kadar hacca da gitse, oruç da tutsa, zekat da verse ve diğer ibadetleri yerine de getirecek olsa veya kendisini ben Müslümanım diye ifade edecek olsa, bu bağlamda namaz farziyetini kabul etmemesi veya onu alaya almasından dolayı bu insana Müslüman denmez. Ama diğer bir taraftan şayet namazını kılmaması tembelliliğinden dolayı farziyetini inkar etmiyor, farz olduğunu kabul ediyor ama nefsine uyuyor, gevşeklikte bulunuyor ve bu konudaki kusurunu itiraf ederek bu insan namazını terk etmiyor ise bu bağlamda bu insana Hanefi mezhebi kafir tabirini kullanmaz. Namazın ehemmiyeti, önemini ifade etme sadedinde bir Müslüman kesinlikle namazı terk etmez. Hatta bundan dolayı kaza bahislerini ele alan fıkıh kitaplarımızda kaza namazı nasıl kılınır konularının başlığı fevaid diye ifade edilen, yani kişinin kendi elinde olmayan bir nedenle namazı kaçırması, kaçan namaz şeklinde ifade edilmiş. Bunun sebebi de Müslüman hakkında bir hüsnü zan. Çünkü Müslüman bilerek namazını terk etmez. Bir Müslüman bilerek namazını kazaya bırakmaz. Dolayısıyla normal şartlarda Müslüman namazını kılmalıdır. Ama tembelliliğinden dolayı kılmıyor ise bu kimse için biz kafirdir tabirini kullanmıyoruz. Ancak mezhepler açısından farklı görüşler vardır. Hanefi, Şafii ve Maliki mezhebi namazı terk eden bir kimse namazı hafife aldığından dolayı değil, sadece tembelliğinden dolayı bunu yapıyorsa farziyetini kabul ettiği halde buna günahkardır diyor. Ahirette büyük cezaları var olduğu ifade ediliyor ama bununla beraber iman dairesinden çıktığı olarak değerlendirilmiyor. Çünkü kabirde ilk sual imandan sonra namazdır. Ve ilk gece rahat geçiren bir kimse daha sonraki geceleri rahat geçecektir. Ama ilk gecede sıkıntı çeken bir kimsenin ondan sonraki günleri de sıkıntılı olacaktır. Dolayısıyla namaz hakikaten bir miyardır, bir önemlidir.
Kur'an-ı Kerim'de namazın Arapça karşılığı salattır. Salat kökünden türeyen bir takım kipler vardır ki bunların toplam olarak baktığımız zaman hemen hemen 90 kere Kur'an-ı Kerim'de tekrar etmiştir. Bu da namazın nedenli önemli bir ibadet olduğunu göstermektedir. Bu sebepten dolayı bazı hadis-i şeriflerin de zahirini anlayarak Hanbeli mezhebi namazı tembelliğinden dahi olsa kılmayan bir kimseyi iman dairesinden çıktı olarak hüküm veriyorlar. Bu şekilde içtihat ediyor. Ancak dediğimiz gibi kahir ekseriyete göre namazı tembelliğinden dolayı kılmayan bir kimse, farz olduğuna itikad ettiği halde kılmayan bir kimseye kafirdir ifadesi asla kullanılmaz. Dolayısıyla kafir değil ise bunun cenazesi de kılınacaktır. Elbette buna selam da verilecektir. Tabi Müslümana gereken emri bil maruf nehyanil münkerdir. Ki men ra'a minkum münkeren fel yugayyir biyedihi hadis-i şerifi. Yani biriniz bir münkeri, bir yanlışı, iyi olmayan bir şeye muttali olduğunda onu eliyle düzelsin. Fe in lem yastati' fe bi lisanihi, eğer eliyle düzeltme imkanı yoksa lisanıyla, diliyle tebliğ ederek bunu düzelsin. Fe in lem yastati' fe bi kalbihi, buna da imkanı yoksa kalbiyle en azından bunu kınasın. Dolayısıyla duyarsız olmamak gerekir. Müslümanın en büyük vazifesi tebliğdir, emri bil maruftur. Doğru bildiğini güzel bir lisan ile karşı tarafa ifade etmek, anlatmaktır. Bu sebeple hani kardeşimiz soruyor, namazı kılmıyor, cumaya gitmiyor. Böyle bir insana selam verilir mi? Böyle bir insanın cenazesi kılınır mı? Bunun bu işleri yapmamasının nedeni öğrenilmeli. Eğer farz olduğunu kabul ettiği halde yapmıyorsa, tembelliğinden dolayı yapmıyorsa bugüne ehli sünnete göre Müslümandır. Çünkü amel imandan bir cüz değildir. Bu genel olarak kabul edilmiş bir görüştür. Dolayısıyla bunu Müslüman olarak kabul edildiğinden dolayı selam da verilir. Onunla irtibat kopartılmamalıdır, kopartılmaz da. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde öyle buyuruyor. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirlerinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözlerine diyor ki, peki bununla alakalı size bir hayra delalet edeyim mi? Yani ne yaparsanız birbirinizi seversiniz. Sahabe-i kiram evet ya Resulullah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selamı aranızda yayın buyuruyor. Yani selam hakikaten Müslümanlar arasında bir ünsiyetin oluşması, bir birlikteliğin oluşmasına vesiledir. Dolayısıyla selam konusunda geri durmamak gerekir. Hatta ilk atılan kimsenin sevabı diğerine nispetle daha fazla olacağı da farklı rivayetlerle nakledilmiştir. Dolayısıyla bu konuyu da böyle irdelememiz gerekir. Ama soruda şöyle bir ifade var.
Namazı kıl dediğimiz zaman o kardeşimiz de çalışmak da bir ibadettir. Dolayısıyla ben ibadetle meşgulüm, namaz kılmasam da olur tarzındaki bir ifade.
Evet.
Bu hakikaten yanlıştır. Çünkü Maide suresinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben o Müslüman, o kişileri namaza davet ettiğin zaman onlar onu alaya alır, hafife alır, söylenmeyecek şeyleri söylerler. Burada da yani o da bir ibadettir, bunu yapmama gerek yok tarzındaysa bu bir hafife almaktır. Bu noksanlılığı kabul etmemektir. Bu itikadi bir problemdir. Dolayısıyla böyle bir insan elbette iman dairesinden çıkacaktır.
O ayetin direkt muhatabı oluyor değil mi hocam yani?
Muhatabı oluyor. O yüzden bu konuda titiz davranmak gerekir.
Evet.
Bir de şunu da ifade etmek lazım. Karşı tarafın biliyorsunuz ki pek ilmi yok. Bu manada bir takım zafiyeti var. Sizin suallerinize vereceği cevap ile imandan çıkma ihtimali varsa onu imandan çıkartacak sözlere sebebiyet vermemek, sözleri konuşmasına sebebiyet vermemek lazım.
Evet.
Yani yönlendirici konuşmamız gerekir ki iman dairesinden çıkmasın ve güzel bir lisan ile, münasip bir lisan ile onu uyarmak lazım. İmanın ne derece önemli bir şey olduğu, amelde kusurun olabileceği ama imanda bir kusur asla affedilemeyeceği, bu noktada ahiretteki ebedi saadetin imana bağlı kalacağı bir şekilde ona aktarılmalı, anlatılmalıdır.
Evet.
Bu noktada irtibat asla kopartılmamalıdır. O yüzden sualdeki cevap pek hoş bir cevap değil.
Hı hı.
Bunun üzerine basa basa yine ifade edelim. Çünkü direktmen ayet-i kerimenin bir nevi muhatabı konumunda olacaktır ki Rabbim bu hale düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin.
Evet. Allah muhafaza. Amin.
Özellikle namaz konusunda da Müslümanlara daha Rabbim şuur versin. Bu konuda taviz vermeyenlerden olmayı cümlemize nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Bir kelime daha var aslında bu soru içerisinde hocam. Özellikle şu çok söyleniyor. Yani gel kardeşim bir hadi beraber namaz kılalım falan dendiği zaman ya kardeşim sen kıl. İşte benim kalbim temiz nasıl olsa tabiri var. Ya da ya sen kılsan da ne oluyor? Kalbin işte haset senin. Kalbin içinden neler geçiyor gibi söylemler var. Yaptığın işler kıldığın <coughs> namazla uyuşmuyor gibi sözler söyleyenler de var.
Evet. Yani dediğimiz gibi insanın o yapmamış olduğu, yani yapamadığı o ibadetten dolayı eziklik duyması durumunda iman konusunda bir sıkıntı olmaz.
Evet.
Ama yapmadığından dolayı bir eziklik duymuyor ise, yani bu olandır, yani bu çok da önemli bir şey değil. Benim kalbim temiz olduğu için namaz kılmama gerek yok tarzda bir itikada sahip ise bu namazı hafife almaktır.
Evet.
Ve namazı hafife almanın küfür olacağında ittifak vardır. Burada herhangi bir görüş farklılığı da yoktur. Ama biraz önce bizim bahsettiğimiz ki hatta Hanbeli mezhebinde namazın farz olduğunu kabullendiği halde, hafife almadığı halde sadece tembelliliğinden dolayı kılmayan bir kimse için bile iman dairesinden çıkan görüşü vardır. Ki bu gerçi ekser ulemaya göre kabul edilen bir görüş değil. Ama bu kadar hassastır mesele.
Dolayısıyla bunu iyi irdelemek gerekir. Yani söyle, bir insan günahkar olabilir, günah işleyebilir. Rabbim onu o halden kurtarsın diye dua ederiz.
Amin. Evet.
Ama günahı savunmak o zaman bu günahlılık kavramından çıkar, küfür konumuna girmeye sebebiyet verir. Eziklik duymak gerekir, ondan dolayı kusurlu olduğunu kabullenmek gerekir, mahcubiyetini ifade etmek gerekir. Yapamıyorsan da yapacağım şeklinde ileriye dönük her daim bir niyet taşımalı. Yapmayacağım, ileride, yani yapmıyorum ve ileride de yapmayacağım olursa bu Allah muhafaza insanın itikadi bir problemidir ki dediğimiz gibi itikatta istimrar esastır, devamlılık esastır.
Düşünmüyorum.
Bu konu böyle yani üstün körü geçirilecek bir mesele değildir.